Muğla'nın Datça ilçesinde çıkan orman yangını ikinci gününde kontrol altına alınırken üç yüz hektarlık orman alanıyla dört yüz hektarlık tarım alanı zarar gördü. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi kontrol altına alınan yangının elektrik trafosundan çıktığını duyurdu. Bölgede soğutma çalışmaları devam ederken geçtiğimiz yılda aynı bölgede trafoda yaşanan patlama sonucu küçük çaplı bir yangının meydana geldiği ortaya çıktı.
yüz doksan dördü arazöz ve on altısı TOMA olmak üzere beş yüz yetmiş altı araç bu çalışmalara aktif olarak katılmıştır.
İzmir Çeşme'de Karaköy ve Ovacık mevkilerinde önceki gün çıkan yangınların sabah saatlerinde kontrol altına alındığı belirtildi. İzmir'in Bergama ilçesinde ise çıkan yangın nedeniyle İzmir-Çanakkale Karayolu'nun Sağancı mevkii sabah saatlerinde trafiğe kapatılırken yangın gün içinde kontrol altına alındı. Kapalı alanda maske kullanım zorunluluğunun kaldırılmasının ardından koronavirüs vaka sayıları katlanarak artıyor. Sağlık Bakanlığı'nın dört on Temmuz iki bin yirmi iki tarihlerine ilişkin koronavirüs verilerine göre yedi gün içerisinde yüz on yedi bin doksan beş yeni vaka kaydedildi. yirmi yedi Haziran üç Temmuz verilerine göre ise vaka sayısı elli yedi bin yüz on üç olarak kaydedilmişti.
Evet. Bakın e, bu FETÖ terör
Son, lütfen.
Eski A K P Milletvekili ve Konya Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mazhar Bağlı, darbe girişiminin yıl dönümü nedeniyle katıldığı televizyon programında on beş Temmuz'da insanların uçaklara kafa attığını iddia etti. A K P'li Bağlı'nın sözleri sosyal medyada alay konusu oldu.
İnsanlar on birinci kattaki apartmanın üzerine çıkarak alçaktan uçağa, uçağa kafa atarak şehit oldular.
Fen Bilimleri Eğitim Kurumları kurucusu Nazmi Arıkan ve şoförü Şerif Eker geçtiğimiz gün Gelibolu'daki çiftlik evinde bıçaklanarak öldürüldü. Arıkan'ın dershaneler konusunda uzun süredir tehdit aldığı öne sürüldü.
Arıkan, şoförü Şerif Eker'le birlikte bayramdan bir gün önce Gelibolu'daki çiftliğe gitti. Ertesi gün kendilerinden haber alamayan çalışanlar çiftlik evine gittiğinde Arıkan ve şoförü Şerif Eker'i kanlar içinde buldu. Olay yerine gelen jandarma olay yeri inceleme ve yüz on iki acil sağlık ekipleri Arıkan'la Eker'in defalarca bıçaklanarak öldürüldüğünü tespit etti. kırk beş yaşındaki cinayet şüphelisi bir kişinin İstanbul'da yakalandığı bildirildi. Türkiye, Avrupa'da konut fiyatlarının en çok arttığı ülke oldu. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde önceki yılın aynı dönemine göre Avrupa'da artış yüzde on virgül beş iken Türkiye'de bu oran yüzde yüz on oldu. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi verilerine göre Türkiye'de ev fiyatları yüzde yüz on yükselirken ikinci sıradaki Çekya'da yıllık artış yüzde yirmi beş oldu. Konut fiyatlarının en az arttığı ülkelerse yüzde bir ile Kıbrıs Cumhuriyeti, yüzde dört ile Finlandiya oldu. Emlak sitelerindeki yıllık fiyat artışı ise yüzde yüzü aştı. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin bir emlak sitesinin verileri üzerinden yaptığı son hesaplamaya göre Türkiye genelinde ortalama kiralık konutların yıllık artış oranı Nisan ayında yüzde yüz seksen iki virgül yedi olarak hesaplanmıştı.
Milletimizin ve insanlığın en büyük yanlışlarından birisidir israf.
Çok sayıda bakanlığı geride bırakan on iki milyar liralık bütçesi ve yaptığı lüks harcamalara karşın yurttaşa azla yetinin öğüdünde bulunan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yıllık takvimler için ödediği para belli oldu. Başkanlığın otuz sekiz virgül üç milyon lira basım maliyetli iki bin yirmi üç yılı takvimleriyle birlikte iki bin on sekiz yılından bugüne takvimler için harcadığı toplam para doksan iki virgül dört milyon liraya yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, eski Başkan Donald Trump'ın İran'la imzalanan nükleer silahların yayılmasının önlenmesi antlaşmasından çekilmesini hata olarak değerlendirdi. Orta Doğu temasları kapsamında İsrail'in Tel Aviv kentini ziyaret eden Joe Biden, İsrail televizyonu Kanal on ikiye verdiği söyleşide şu anda var olan İran'dan daha kötü olan tek şey nükleer silahlara sahip bir İran'dır, dedi.
We can act against them mm-hmm. and still have a deal where they curtail their nuclear program.
Eski Başkan Donald Trump'ın anlaşmadan çekilmesinin büyük bir hata olduğunu belirten Biden, masaya döndük, teklifimizi yaptık, bundan sonrası artık İran'a kalmış diye konuştu.
Tight. I think it was a gigantic mistake for the last president to get out of the deal.
Уже не будем слышать снаряды, взрывы
Geçtiğimiz gün Donetsk Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Denis Puşilin, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti tarafından tanınmaya başlandıklarını duyurdu. Puşilin Rus basınına yaptığı açıklamada bu siyasi karar ikili ilişkilerin geliştirilmesi yönünde önemli bir adım. Diplomasimiz için başka bir zafer, dedi.
ведомства и очередное
Ukrayna Dışişleri Bakanlığı ise bu adıma tepki göstererek Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti ile diplomatik ilişkilerin ve ekonomik temasların kesildiğini duyurdu. Kore, Donetsk ve Lugansk'ın bağımsızlığını tanıyan Birleşmiş Milletler üyesi üçüncü devlet oldu.
ведомства и.
Consumers, and they have continued to urge all households and businesses to limit their own.
Enerji krizinin gittikçe tırmandığı Almanya'da insanlar olası doğal gaz kıtlığına karşı odun ve elektrikli ısıtıcı satın almaya başladı. Federal Odun Satıcıları Birliği'nden yapılan açıklamada aşırı talep sebebiyle piyasada odun kalmadığı bildirildi.
Fears of a winter without gas in Europe.
Doğalgaz fiyatlarındaki artış ve aşırı talep sebebiyle odunun fiyatı da bir yıl içinde yaklaşık ikiye katlandı. Geçen yıl odunun tonu iki yüz otuz sekiz euro iken şu anda dört yüz otuz bir euroya kadar yükseldi. Öte yandan olası enerji kıtlığında Avrupa Birliği Acil Durum Yönetmeliğine göre konut, okul ve hastanelerin önceliği olmasına karşın kimlerin öncelikli olacağı tartışması başladı.
Eine Störung der Gasversorgung, so ist es definiert.
The chopper was fighting a forest fire on the Greek island of Samos. Here's the moment that it fell.
Yunanistan'ın Sisam adasındaki yangına müdahale eden ve içerisinde dört mürettebatın bulunduğu yangın söndürme helikopteri denize düştü. Yunanistanlı yetkililerin yaptığı açıklamada bir Rumen uyruklu ve bir Yunan irtibat subayı kazada hayatını kaybederken iki Moldova uyruklu mürettebatın sağ kurtulduğu açıklandı. Sisam adasındaki Palaiohori köyü yakınlarındaki ormanlık alanda başlayan yangını söndürme çalışmaları ise devam ediyor.